Merhaba arkadaşlar. İzin almaksızın veya haklı bir sebebe dayanmaksızın 2 gün üst üste işe gitmezseniz kıdem tazminatınız ödenmeden iş akdiniz sona erdirilebilir. Ancak işverenin fesihten önce devamsızlık sebebinizi araştırması gerekir. Yani işveren hayırdır 2 gün gelmiyorsun, hasta mısın, usta mısın diye sormalı. Haklı bir gerekçe sunamazsanız iş akdinizi sona erdirmelidir. Mazeretinizi araştırmadan yapılacak bir fesihte haklı bir sebeple işe gitmediğiniz anlaşılırsa fesih haksız olmuş olur. Örneğin kendiniz, eşiniz veya çocuğunuz hasta olduğu için işe gidemediyseniz devamsızlığınız geçerli bir sebebe dayanmış sayılır ve işveren devamsızlık nedeniyle iş akdinizi feshedemez. Ancak patrona kızdım, ustaya kızdım, 2 gün kafa izni yaptım gibi geçerli bir neden olmadan işe gitmezseniz ne kıdem tazminatı alabilirsiniz ne de ihbar tazminatı alabilirsiniz. Diğer haklarınızla ilgili yayınlayacağım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.